Hocama çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle eee, ilme en çok değer veren Yüce İslam dini temsilcileri olarak, din görevlileri olarak, Din Görevlileri Sendikası'nın mensupları olarak bize bu ilim irfan yuvasının kapılarını açıp e, tanıma fırsatını verdiği için e, efendim kütüphane içerisinde yüz bini aşkın kitabı barındıran kütüphaneden yararlanma e, fırsatını verdiği için, yani ilimde, bilimde ileriye gitme fırsatını tanıdığı için e, teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten bu ilim irfan yuvasının toplumumuza e, kazandırdığı değerler için, daha ileride yapacakları e, hizmetler için başarılar diliyoruz. E, İlahiyat Fakültesi olayını da e, temenni ediyoruz. İnşallah Tıp Fakültesi ile beraber e, en kısa zamanda İlahiyat Fakültesi'nin temeli de atılır diyoruz.
Çok da çok da güzel bir esprisi olur. Hakikaten ilahiyatla tıbbın birlikte olmasının da çok daha farklı bir anlam ifade edeceğinden ben en azından kendi hesabıma söyleyebilirim.
Temennisinde bulunuyoruz. İnşallah temennimiz odur ki bu Yakın Doğu Üniversitesi ülkemizin en güzide ilim irfan yuvası, buna da bir el atacaktır diye düşünüyoruz. Ve hocamıza saygılarımızı sunuyoruz.
Önerileriniz bizim için çok değerlidir.
Özellikle Suat Günsel hocamıza da hürmetlerimizi iletmesini temenni ediyoruz.
Baş üstüne.
Tekrar teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiği için.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Onlardan da ayrı işte ilk başta söylediğim bir husus vardı. Biz inancımız yönünde de inancımız yönünde bu üniversite ve kolejimiz hakikaten çok güzel şeyler yapıyor ve yapmaya devam edecektir. Türkiye'nin desteği olmasa bunu yap yapamayız biz.
Hayır canım.
Nitekim son e, YÖK'le bir görüşme oldu. Orada açıkça söylendi YÖK, yeni YÖK Başkanı. Dedi ki Kıbrıs'ta üniversitemiz var. Hepsini desteklemek mecburiyetindeyiz. Türkiye olarak başka çaremiz yoktur. Bilhassa Yakın Doğu Üniversitesi'nde durmamız lazımdır. Yakın Üniversitesi çile çekti bu yönde de. YÖK'ün bize karşı almış olduğu tavırda bayağı direndi.
Çok direndik. Okulu açamazsınız, bunu kapatırsınız.
Çok şeyler yaptılar bize aslında. Şahsımıza olsun, ne olsun. Burada şeyimiz olmuştu. Nisan'daki bahar bayramımız olmuştu. Orada kırıp dökmeler oldu. Çok çok oyunlar oldu. Ona girmeme gerek yok şimdi benim. Bütün bunlara rağmen biz direndik. Ve dedik ki biz doğruyuz. Ee, evet.
Doğru bildiğimiz yönden ödün vermedik hocam.
Vermedik. Kesinlikle vermedik.
Eğilmedik kimsenin önünde. Doğruları yaptık yani.
Çocuklarımız da bunu biliyor zaten. Ee, bir kısmı mezun olurken bizi gelip gördüler zaten. Çok teşekkür ettiler. Dua edin bize kafi dedik.
Evet.
Kendilerine dua ediniz bize dedik. Çünkü sahip çıkmasın hocam diyor. Birçoğumuz bugün diyor mezun olamayacaktık. Doğrudur. Maalesef. Ama inşallah anavatan Türkiye'mizde bu sorunlar çözülecektir. Yakında çözülecektir. Otomatikman burada tam çözülür tabii ki. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.